Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine bir uygun fiyatlı süpürge inceleyeceğiz. Bu hem şarjlı hem evde hem arabada hem de kampta kullanılabilecek bir ürün. Neden kampta? Hani kampta süpürgeye ne ihtiyacımız var diye düşünebilirsiniz. Bunun diğer bir özelliği de şişirme özelliği. Arka tarafına takacağınız bir aparat sayesinde şişirme işlemi de yapabiliyor. Kamp yataklarınız olur, yastıklarınız olur. Bununla şişirmeyi sağlayabilirsiniz. Yaklaşık yarım saat giden bir şarjı var. Yarım saatin sonunda ömrünü tüketiyor ve tekrardan şarj etmeye gerek duyuyor. Tek kademeli bir emişi var. Kaç bin Pascal olduğu, kaç Pascal olduğu maalesef ki bilgiler arasında yer almamakta. Biz bunu test ederek beraber göreceğiz. Burada mercimek, pirinç, bulgur ve çay var. Bunu buraya dökeceğiz. Ardından da emişi nasıl yaptığını birlikte göreceğiz. Şişirme testini maalesef ki yapamayacağım. Ayrıca şişirme testi için şu an bir yatak yok elimde ama bakın şöyle birden fazla başlık var şişirme için. Bu başlıklarla farklı boyutlarda girişlere sahip şişirilebilir aletleri de şişirebiliyorsunuz. Ayrıca süpürme için de şöyle bir başlık, onun haricinde de şöyle bir fırça bulunmakta. Yakın çekime geçelim, ürünü göstereyim, ardından da buraya pirinç, mercimek, bulgur, çay döküp bununla temizleyelim. Hadi başlayalım. Şimdi cihazı size yakından gösterecek olursam şöyle gördüğünüz gibi bir alet. Aslında çok büyük değil, bir elden bir tık daha uzun. Şu şekilde de aynı şekilde bir el kadar boyu var. Burada bir başlat durdur tuşu var. Tek kademeli dediğim gibi bu kısımda da çıkartılıp takılabilen bir başlığı bulunmakta. Bunun içerisinde bir HEPA filtre var. Ben kullandığım için şu an buraları hafiften kirli görebilirsiniz. Bir HEPA filtre ve ufak bir toz haznesi bulunmakta. Buradan dışarıya partiküllerin geri çıkmasını engelleyecek bir parça var. Hatta şöyle göstereyim. Bakın burada bir kapakçık var. Yukarı aşağı hafiften oynuyor. Şöyle belki daha rahat gösteririm. Bu içerisine tozlar dolduktan sonra otomatik kapandığı için bakın zaten şu an kapalı. Ee, içerisinde bulunan tozları dışarıya vermemeye yardımcı oluyor. HEPA filtreyi buraya takıyorsunuz. Bu arada bu yıkanabilen bir HEPA filtre. Eğer siz kullandığınız üzeri çok doldu, temizlemenize rağmen hala üzerinde tozlar varsa yıkayın, güneşte bekletin yaklaşık on iki saat kadar, ardından tekrardan içine koyarak kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu haznenin de temizliğini yıkayarak yapabiliyorsunuz. Ben en son bir on dakika önce falan yıkamıştım ama şuralara çok ulaşamadım. O yüzden temizliği birazcık sıkıntılı oldu. Şarj etmesini şu alt tarafındaki yerden yapıyorsunuz. Bakın bunu buraya takıyorsunuz. Ardından da bunu bir adaptöre takarak şarj edebilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk iki saatte tam şarj oluyor ve dediğim gibi yarım saatlik bir kullanım ömrü var. Siz çekim işlemi yapmayacaksınız, hava basacaksınız. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Şuraya şu parçayı takıyorsunuz ve artık gördüğünüz gibi bir hava makinesi haline geldi bu. Ayrıca bu başlığın dışında bir tane de şöyle başlık var. Daha ince bir başlık. İsterseniz bunu da takarak buradan hava vermeyi yapabiliyorsunuz.
Hava verme işlemi için arkaya şu parçayı takmanız gerekli. Daha efektif bir biçimde hava akışı sağlayabilmek için bunu takmanız gerektiği yazılmış. Bunu buraya taktıktan sonra tuşa basıyorsunuz. Ardından buradan hava üflemeye başlıyor bu cihaz. Şimdi bunun şöyle geçme kısımları var. Onu da göstereyim. Mesela bunu buraya taktıktan sonra şöyle çevirecek olursanız artık sıkı sıkıya buraya tutunmuş durumda. Çıkartmak için tekrardan çevirip çıkartıyorsunuz. Süpürge kısmına tekrardan geleceğim. Şimdi şu şekilde geçmeli olarak taktım. Ve bakın burada iki tane parça var. Yalnız bu parçalardan şu şunun ucuna uyuyor. Ee, şöyle bir şey yarayabilir aslında, şimdi mantıklı geldi. Hava verecek olduğunuz zaman bunu ucunuza, ucuna takacak olursanız mesela klavye falan temizlerken böyle açıkçası gayet güzel olacaktır. Hatta süranın üzerinde birkaç parça toz var. Onları şöyle bir üfleyelim ve direkt olarak gördüğünüz gibi yok oluyorlar ortadan. Açıkçası güçlü bir cihaz ve e, benim evde uzunca bir süredir de işimi görüyor. Yaklaşık iki aydır falan ben kullanıyorum bunu. Tanıtımını yapacağım ancak hep böyle geciktirdim. Şimdi bakın bu başlık buraya takılıyor. Bu fırça çıkartılıp takılabiliyor. Şu şekilde eğimli bir ucu var. İsterseniz bu fırçayı takarak da kullanabiliyorsunuz. Takmasanız da bu şekilde de gayet güzel bir emiş yapıyor. Fırçayı takmanız yere mesafeyi birazcık etkileyeceği için emişi biraz düşürebiliyor ama böyle kullanım açıkçası daha rahat oluyor. Şimdi ben şuraya yere şu görmüş olduğunuz şeyleri şöylece bir dökeceğim. Ardından emiş testine ilk başta e, nasıl yapalım? Böyle yapsak yeterli olacak zaten. Şunu takmamızın çok da bir numarası olmayacak. Ardından bir de üfleme testi yaparız ve ne kadar güçlü bir şekilde üflediğini görürüz. Şimdi süpürgeyi çalıştırmak için şuradaki tuşa basıyorum. Bir kere basıp çekmem yetiyor. Bakın gördüğünüz gibi, hatta şöyle şuradan başlayarak gidelim. Gayet güçlü bir biçimde çekiyor ve hiçbir şey bırakmıyor diyebilirim. Hatta bırakmıyor zaten. İleriden alıyor. Gördüğünüz gibi masanın üstünde hiçbir şey bırakmadı ve kapak kendiliğinden kapandığı için gördüğünüz üzere yere hiçbir şey dökülmüyor. Şunu şuradan açıyorum ve bu şekilde çıkarttığım zaman çaylar tabii ki HEPA filtrenin üzerine yapışmış. İçerisinde topladığım şeyleri görebiliyorsunuz. Bunları tabii ki başka bir testte kullanmak için tekrardan kenara ayıracağım. Şimdi bunu tekrardan kapatıyorum ve hava üfleme testine geçelim. Şöyle yapalım. Şu arka taraftaki parçayı ilk başta bir takalım. Ardından da şu ufak uçlu başlığı şuraya bir yerleştirelim. Şimdi hava ile neyi ittirelim? Bardağı ittirmeyi deneyelim mi? Bardağı itebilir mi acaba? Pek sanmıyorum ama.
Evet, bardağı itemiyor. Daha geniş başlık olacak olursa üfleme gücü artar mı ya da daha mı azalır? Daha güçlü üflüyor şu an ama bardağı hala itemiyoruz. Bardağın ağırlığı da var. Şunu itelim. Bunu gördüğünüz gibi gayet uçuruyor, götürüyor. Şu parçayı da bir deneyelim. Bunu da gayet seri bir biçimde üflüyor. Mesela elimde şöyle bir vantilatör var. Bunu üfleyip de düşürebilir miyiz acaba? Bunu üfleyerek götürebiliyor ama düşüremiyor. Üzerindeki pervaneyi döndürüyoruz gördüğünüz gibi. Açıkçası benim hoşuma gitti. Şöyle kamp yataklarını falan şişirmede gerçekten bu etkili olacaktır. Yarım saat bir kullanım süresi de olduğu için zaten hayli hayli yeterli bir şekilde yatakları da şişirebilir. Araba kullanımına gelecek olursak şu başlığı direkt olarak bundan ayırıp isterseniz arabanın torpidosunda falan da bunu saklayarak rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. E, aracımda da kullanıyorum ama daha çok evde işime yarıyor bu. Masanın üstünde olan böyle yemek yedikten sonra olan kırıntıları falan iki saniyede yok ediyor. Ya da yere bir şey döktüm, süpürge açmak istemiyorum veya robot süpürgeyi de o an oraya yönlendirecek kadar büyük bir şey yok. Direkt olarak bunu alıyorum. Hemen süpürmeyi yapıyorum ve tekrardan yerine koyuyorum. Ben ürünün linkini paylaşmayacağım. Bundan sonrası için daha önceki videolarda da belirtmiştim. Sadece sponsorlu çalıştığım artık ürünlerin ürün linklerini koyacağım. Ve pek tabii ki biliyorsunuz beğenmediğim bir ürün olduğu takdirde bu sponsorlu olsun olmasın videonun içeriğinde size bundan bahsediyorum. Yani beğenmediğim bir ürünü kesinlikle size tavsiye etmem. Daha önceki videolarımda da zaten buna denk gelmişsinizdir. Sponsorlu olsun olmasın. E, sponsor olacak arkadaşları da buradan duyurumdur. Eğer ürününüzü beğenmeyecek olursam insanlara maalesef tavsiye etmem. Bunu düşünüyorsanız ve bu sizin için aykırı bir durumsa benimle çalışmayı istemeyebilirsiniz. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Ürünü beğendiyseniz dediğim gibi internetten mini süpürge, mini araç süpürgesi falan diye de aratacak olursanız Trendyol'da birçok satıcı da çıkıyor. Sizin için en uygun fiyatlısı hangisi ise onu alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.